Evinizde iki parça tavuk göğsü varsa mutlaka bu köfteyi deneyin. Gerçekten harika oluyor. Tavuk göğsünü öncelikle robottan güzelce geçirelim ve kıyma haline getirelim. iki diş sarımsak ve orta boy soğanı rendeleyelim. Üzerine tavuk harcını, bir çay bardağı galeta unu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı ucuyla karbonat, bir adet yumurta ve maydanozu ekleyip iyicene yoğuralım. Köfte harcımız hazır. Hafif ele yapışan bir harç. Harç biraz yapışkan olduğu için arada elimizi ıslattığımızda zorlanmadan şekil verebilirsiniz. Bu sırada fırınımızı iki yüz derece ayarlayalım ve ısınmaya bırakalım. Köftelerimizi yaptıktan sonra tepsiyi hafif yağlayıp köfteleri tepsiye dizelim ve fırına verelim. Köftelerimiz pişerken sosumuzu hazırlayalım. Ben domates suyu kullandım. Ev yapımı, siz isterseniz salçayı da sulandırabilirsiniz. Varsa domates suyu da kullanabilirsiniz. Kaynar suyla hafif açıp karıştırdıktan sonra patateslerimi de doğradım. Köftelerimiz pişti görüldüğü gibi. Şimdi patatesleri güzelce her tarafına gelecek şekilde dizelim. Üzerine sosunu da ekleyelim ve doğruca fırına verelim. Güzelce patateslerimizi pişip suyunu çekene kadar fırında tutalım ve yemeğimiz hazır. Tavuk göğsünden yapılan köftelerimiz. Yanına isterseniz benim gibi pilav, siz istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Şimdi tavuk göğsü köftemizin içini göstereceğim size. İçi bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.